İkinci sorumuzda Pascal ilkesini sıvıların dışarıdan uygulanan basıncı temas ettiği her noktaya aynı büyüklükte ve dik olarak iletmesidir. Bunun nedeni sıvıların sıkıştırılamaz ve akışkan olmasıdır demiş. Bize bir şekil göstermiş. D yoğunluğunda bir sıvı varmış. Ağzı kapalı bir kap ve e, derinliklerinden dolayı olan basıncını bu şekilde göstermiş. Bir de içeride D yoğunluğu var. E, D yoğunluğundaki sıvının farklı noktalardaki sıvı basıncı değerleri yukarıdaki gibi verilmiştir demiş. Piston e, aşağıya doğru itildiğinde A, B, C noktalarındaki basınç değerleri hangisindeki gibi olabilir? Şimdi burada bir sürü rakam vermiş. Bunların hangisinin doğru olduğunu nereden bileceğiz? E, ilk önce kapalı bir kap olduğu için e, her noktaya aynı basınç uygulanıyor. Evet. Ama burada da farklı değerler vermiş. O zaman neye bakacağım? Seçeneklerde C noktasında ne kadar bir artış varsa B'de de o kadarlık bir artış olacak. Buna bakacağız. Bakıldığında hepsini aynı vermiş. E, farklı vermiş. Farklı vermiş. Şu ikisinin aynı vermiş. Farklı noktalarda aynı basınç değerinin olması mümkün değil. Baktığımızda cevabımızdaki A gibi olacak. E, otuz olan on değer artıp kırk olmuş. B'deki on değer artmış. C'deki de on değer artmış. Bu yüzden cevabımız A şıkkındaki gibi olacaktı.